İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor. Luis Ronaldo. Bayrak kalktı, offside. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Danilo. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor. Mbappe. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Claude Makelele. Pas. Cruyff. Pasını verdi. Top dışarı çıkıyor, korner. Bir çok iyi çıkardı. Ronaldo. Bir korner şansı daha. Savunma uzaklaştırıyor. Top oyuncudan sekti. Taç.
Patrick Vieira. Top taç atışıyla oyuna sokulacak. Taç atışını iyi kullanamadı. Topu rakibe kaptırdı. Topu almak için omuz omuza inanılmaz bir mücadele. Mbappe. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Direkten dönüyor. Bellusci. Erling Haaland. Danilo. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Troy. Ronaldo. Süratle ilerliyor. Şutunu çekti. Topun ağlara gitmesini engelliyor. Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak. Vurdu, gol oldu. Gol! Topun ağlara gidişi tekrar ekrana geliyor. Golün tekrarını izliyoruz. Çok iyi bir korner organizasyonu. İyi yerde durdu ve golünü attı. Maçtaki ilk gol bir sıfır oldu. Orta sahada top kaybı. Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Rakibinden şutunu atıyor. Top ağlarda gol! Top ağlarda ama bayrak havada. Offside.
Az farklı ofsayta yakalandı. Hakem iyi gördü.
Gonçalo Guedes. Niklas Süle. Danilo. Eden Hazard. Fernando Belluschi. Mbappe. Kaleci topu eliyle oyuna sokacak. Hakem offside diyor. Cruyff. Orta için iyi fırsat.
İlk yarı sona eriyor. Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı. Hazard. Johan Cruyff. Pires. Bir şut denemesi. Kurtardı. Top oyun alanının dışında. Korner. Hazard. Luis Ronaldo. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Pires. Johan Cruyff. Pas. Top boşta kaldı. Vuruşunu yaptı. Kaleci izin vermedi. Top dışarıda. Korner. İsabetli bir pas oldu. Ronaldo. Bir anda şut. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı. Üst üste korner şansı yakaladılar. Kalecinin üzerine vurdu. Kaleci başarılı. Güzel hareket, iyi pas. Danilo. Şimdi içeriye kesebilir. Şutunu çekti. Top çerçeveyi bulmuyor.
İyi bir denemeydi. Benzer bir fırsat tekrar ayağına gelirse bence daha iyi bir vuruş yapabilir.
Guedes. Pires. Johan Cruyff. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırmasa çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Birkaç santimle offside.
Hücum oyuncusu tabii memnun değil bu durumdan. Bana da ilk bakışta offside değil gibi gelmişti.
Maxim Gonalons. Kaleci yumrukladı. Topu uzaklaştırıyor. Belluschi. Eden Hazard. Danilo. Makelele. Robert Pires. Mbappe.
Vieira. Maçın bitimine son on beş dakika. Maxim Gonalons. Hazard. Patrick Vieira. Danilo. Şimdi gol şansı. İnanılmaz bir pozisyon sevgili seyirciler. Hızlı çıktılar. Kaleye kadar geldiler. Ama topu ağlarla buluşturamadılar.
Çok önemli bir pozisyondu. Bir daha böyle bir pozisyon yakalayamayabilirler.
Ev sahibi ekip kendi sahasında geride olmanın üzüntüsünü yaşıyor ama taraftarlar takımlarını desteklemeye devam ediyor. Luis Ronaldo. Makelele. Ronaldo. Başarılı bir pas. Erling Haaland. Topa istediği yüksekliği kazandıramadı. Ronaldo. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Mbappe golü atıyor. Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Orta sahada bir top kaybı geliyor. Danilo. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Kaleci için rahat bir top. Ve top kalecide kaldı.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better.